Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar. Uykusuzluk, gerginlik, yakınlarınızdan kaynaklanan sorunlar ve insanların sürekli sizden bir şeyler talepkar eden tavırları sabrınızı zorlayıp sizi öfkeli bir ruh haline büründürmüş olabilir. Ve haftanın ilk iki günü bu durum iş hayatınızda yanlış kararlar almanıza ve doğru giden işlerinizi öfkeyle alınan kararlar sonucunda bozmanıza sebebiyet verebilir. Yaşadıklarınız ne kadar zor olursa olsun gökyüzü hafta boyunca kontrolü elden bırakmamanız için uyarıyor sizleri. Özellikle finansal konularda yatırım planlarınız varsa anlık duygular ve kararların pişmanlıklara sebep olacağını aklınızdan çıkarmamalısınız. Ailevi konularda ise yaşanan gerginliklerin bir parçası olmak sizi bu denli yorduysa açıkça konuşmalı, sakin bir tutumda rahatsızlıklarınızı ifade etmeli, İş ve özel hayatınızdan bu durumun fazlasıyla etkilendiğini söylemekten çekinmemelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgiliniz tüm vaktini size iyi şekilde tolere etmek, motive etmek için harcarken onun sizden beklediklerini yanlış algılamamalı, ilişkinizde bencilce düşüncelerden uzak kalmalısınız. Bunu yaptığınız andan itibaren hafta boyu özel hayatınızla ilgili karşılıklı güven vereceğiniz, birlikte alınan kararlarla hem maddi hem de özel hayatınızdaki sorunları çözümleyebileceğiniz etkiler söz konusu. Fakat sağlığınızla ilgili konularda gökyüzü hafta boyunca migren atakları ve dişlerinizle ilgili hassasiyetlere karşı dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, enerjisi yüksek bir hafta karşılıyor sizleri. Yaşadığınız pek çok şeyin olgunluğu, hatalarınızdan çıkarttığınız derslerle iş ve eğitim hayatınızda yeni başlangıçlar yapmaya hazırsınız. Yıldızınızın parlayacağı, aynı anda birden fazla işi yaparak kazanımlarınızı, popülaritenizi, hatta tanınırlığınızı yükselteceğiniz etkiler söz konusu. Sadece gizliliğe önem verin, heyecana kapılıp yeni plan ve projelerinizi herkesle paylaşmamaya özen gösterin. Bu hafta aile bireylerinden göreceğiniz destek hem duygusal olarak güçlendirecek hem de iş ve eğitim hayatınızla ilgili aldığınız kararlarda daha cesur davranmanıza yardımcı olacak. Fakat Mars'ın konumu eklemler, özellikle ayak bilekleriyle ilgili hassasiyetlerin hafta boyunca dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Ayakkabının içerisinde ayağınız dönebilir, kırık, çıkık, yaralanma gibi Her türlü hassasiyete biraz daha dikkatli olmayı tercih etmelisiniz. Bu hafta bankalar, kredi başvuruları, yatırımlarla ilgili konularda ise sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabilir. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz yatırımı sürpriz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size karşı yaklaşımında sevgi dolu tavırları, yapıcı davranışları, sizinle ilgili konulara gösterdiği hassasiyet ilişkinizi güçlendirip sizin ona güven ve sevginizi arttıracaktır. Bu güzellikleri siz de içinizde hissettiklerinizle paylaşmalı, özel hayatınıza biraz daha zaman ayırıp romantik tavırlarınızı ortaya koymakta çekimser davranmamalısınız. Küçük seyahatler gerçekleştirebilir, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Ayrıca televizyon, basın, yayın ve ticaretle ilgilenen boğalar haftanın ilk gününden itibaren ertelenen işlerinizde yaşanan hızlı gelişmelerle başarınızla adınızdan söz ettireceğiniz güçlü enerjilere hazır olun. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar. Gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda her türlü detayı önemsemeniz, hiçbir şeyi gel geç noktada yapmamanız adına uyarıyor sizleri. Hem kanuni olarak hem finansal olarak zarar görmeniz mümkün. Özellikle işbirlikleriniz, ortaklıklarınız, teknolojiyle ve resmi dairelerle işleriniz varsa bu hafta dikkati ve temkini biraz daha arttırmalısınız. Ayrıca hafta boyunca yakınlarınızla ilgili konularda parasal alışverişlerde sadece söze dayalı güvenerek hareket etmek uzun vadeli problemlerin, ailevi sorunların ve paranızı alamamak gibi konuların startını vermeniz anlamına gelebilir. Kısacası kontrollü olmanızda fayda var. Sağlığınızla ilgili konularda ise haftanın ilk gününden itibaren midenizle ilgili hassasiyet sizleri zorlayabilir. Yediğinize içtiğinize dikkat etmeli, uyku düzeninizi daha sağlıklı hale getirme gayreti içerisinde olmaya özen göstermelisiniz. Bu hafta arkadaşlıklarla ilgili konularda ise maskelerin düştüğü, güvendiğiniz insanların art niyetli yaklaşımlarını yaşayarak öğreneceğiniz etkiler söz konusu. Bu durum sizleri üzmemeli. Ruhunuz uyanışa geçerken sizin için kimin değerli, kimin değersiz olduğunu öğrendiğiniz bu günlerde gerçekçi davranmalı, ahlanıp bahlanıp kaygılanmak yerine sizi hak etmeyen insanlarla ilişkilerinizi noktalamalısınız. Özel yaşamınızda ise daha güçlü enerjiler söz konusu. Eş veya sevgilinizle birbirinizi anlayacağınız, karşılıklı olarak sevginizi, güveninizi tazeleyeceğiniz enerjiler söz konusu. Birbirinize vakit ayırmalı, küçük jestlerle ilişkinize emek verdiğiniz gerçeğini ortaya koymalısınız.
Birlikte planladığınız, yapamadığınız pek çok şeyi yapacağınız bu günlerin kıymetini bilerek hareket etmeniz akıllıca olacaktır. Bekar ve ilişkisi olmayan ikizler de bu hafta sürpriz yakınlaşmalar söz konusu olabilir sizler için ama acele kararlar vermemeniz adına gökyüzü uyarıyor sizlere. Ayrıca estetik operasyonlar, saç kesimi, saç rengi değiştirmek gibi düşünceleriniz varsa bu hafta bunlardan kaçınmanız faydanıza olacaktır. Sonuçlar hiç de istediğiniz gibi olmayabilir. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Haftanın ilk iki günü özellikle yatırım planlarınızla ilgili konularda aceleci davranmamanız, yakınlarınızla ortak yatırım planlarınız varsa gözden geçirip şartları, olanakları tekrar değerlendirmeniz noktasında gökyüzü uyarıyor sizleri. Böylelikle zarar edeceğiniz olayların önüne geçebileceksiniz. İşinizle ilgili konularda ise rakiplerinizden kaynaklanan pek çok engel, gecikme haftanın ilk iki günü zorlayabilir sizleri. Aklınızı tam anlamıyla işinize odaklamalı, anlık kararlarla hareket edip hataya sizi düşürmeye çalışan insanların söylemlerine itibar etmeden kararlı davranmalısınız. Yerinde müdahaleleriniz ve profesyonelliğiniz yeni kapıların açılmasını, finansal anlamda da büyümeyi beraberinde getirebilir sizlere. Kısacası kontrolü elden bırakmadan akılcı yaklaşımlar içerisinde olmanız hafta boyunca önem taşımakta. Bu hafta iş başvurularınızla ilgili önemli gelişmeler, yeni başlangıçlar gerçekleştirmeniz mümkün. Özellikle eğitim hayatı devam eden yengeçler, yurt dışı ile ilgili konularda beklediğiniz haberlerin gelmesiyle heyecanlanabilir, sıkı bir hazırlık sürecinin içerisine girebilirsiniz. Fakat özel yaşamınızla ilgili konularda Mars'ın konumu, geçmişle ilgili tekrarların olabileceğine ve bu kez kendinizi anlatırken her zamanki sabırlı tavrınızı korumakta zorlanabileceğinize dikkat çekmekte. Bu durum ilişkilerinize zarar versin, olayları daha da işin içinden çıkılmaz hale getirip kontrolden tamamen uzaklaşmanıza sebebiyet vereceğinden gökyüzü hafta boyunca özel hayatınızla ilgili keskin kararlar almamanız adına uyarıyor sizlere. Karşı taraf bencillikler içerisinde olup kendi doğruları noktasında baskın tavırlar içerisinde bulunsa da sakinliğiniz, suskunluğunuz olayların büyümesinin önüne geçecektir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü özellikle bağışıklık sistemi, kanla ilgili enfeksiyonlara karşı dikkatli olmanız için uyarıyor bu hafta sizleri. Çocuklarınızla ilgili konularda ise onlarla iletişime önem vermeli, onların kararlarından rahatsızlık duyuyorsanız bunu baskın cümlelerle söylemek yerine daha anlayışlı ama gerçekçi ve disiplinli tavrınızı da ortaya koyan cümlelerle söylemeye özen göstermelisiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü haftaya işinizle ilgili konularda sürpriz gelişmelerle başlayacağınıza işaret etmekte. Uzun zamandır yaşadığınız belirsizlikler, başkalarının yetkisiyle kısıtlama altında kaldığınız konular haftanın ilk gününden itibaren çözümlenmeye başlıyor. Adaletin kılıcı hukuki olarak da ilahi olarak da sizden yana ilerliyor. Bunun kıymetini bilmeli, cesareti, kararlılık ve akılla harmanlayarak iş ve eğitim hayatınıza yansıtmakta kararlı davranabilmelisiniz. Bunu yaptığınızda son 3 yıldır yaşadığınız inişli çıkışlı pek çok şeyi dengeleyebilecek, finansal konularda da kazanımlarınızı daha iyi hale getirecek aktiviteler içerisinde yerinizi alabileceksiniz. Hafta boyunca dostlarınızdan gelecek teklif ve önerilere sıcak bakmalı ama sırf onları mutlu etmek adına sizi zor durumda bırakabilecek hiçbir kararı da onaylamamalısınız. Aileyle ilgili konularda ise geçtiğimiz hafta yaşanan gerginlikleri toparlayacağınız, kardeşlerinizle ilişkilerinizi güçlendirip daha iyi hale getireceğiniz etkiler söz konusu. Bu hafta alerjik reaksiyonlar, saç derisiyle ilgili problemler özellikle Aslan Burcu'nun ilk 10 gününde doğanları rahatsız edebilir. Bu anlamda uzman bir hekimin tavsiyelerini almak faydalı sonuçları beraberinde getirecektir sizlere. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize karşı duygularınızı ifade etmek, onunla güzel vakit geçirmek, yaratıcılığınızı, işinizle ilgili motivasyonunuzu arttırıp onunla ilgili konularda yaşadığınız kaygılardan uzaklaşmanın huzuruyla ilişkinizi hayatınızın merkezine taşımanızı sağlayacak. Bekar ve ilişkisi devam eden aslanlar bu hafta ilişkilerini resmiyete taşıma kararı alabilirler. Evli aslanlarsa aileye katılacak bebek de sevinebilirler bu hafta. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar. Gökyüzü bu hafta geçmişle ilgili konuları gündeminizde tutmamanız için biraz daha çaba sarf etmenizin gerekliliğine dikkat çekmekte. Bu durum hem sizi psikolojik anlamda baskılayacak, agresif bir ruh haline büründürüp iletişim halinde olduğunuz insanlarla sorunlar yaşamanıza neden olacak, hem de işle ilgili konularda işleyişin yavaşlamasına sebebiyet vereceksiniz. Sizlere tavsiyem geçmişte değiştiremeyeceğiniz gerçekleri kabullenme zamanı. Öfke, hırs, kaygı ve takıntılar olmadığınız biri gibi bir izlenim yaratmanıza, sizi gerçekten önemseyen, değer veren, işinizde, ilişkilerinizde yanınızda yer alan insanlarla ilişkilerinizi bozabilir. Sonrasında üzülseniz de bir şeyleri toparlamakta çaresiz kalmak istemiyorsanız şimdi otokontrolü ortaya koyma zamanı.
Özellikle resmi işlerinizle ilgili konular, bankalar, vergi daireleri ve maliye ile ilgili noktalarda hafta boyunca kontrollü olmalı, işlerinizde herhangi bir aksama olup olmadığını kontrolcü davranıp varsa bunlara yerinde müdahaleler yapıp olası zararların önüne geçmeye çalışmalısınız. Bu hafta yatırım planları ile ilgili konularda riskli ve bilmediğiniz alanlardan uzak durmanız için de gökyüzü uyarıyor sizleri. Hafta boyunca spora başlayabilir, ruh ve fiziksel anlamda kendinizi iyi hissettirecek aktivitelerde yer alıp psikolojik anlamda yaşadığınız baskı ve buhrandan kendinizi kurtarmanın yollarını arayıp başarılı olabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yakınlarının sağlık sorunları endişelendirebilir bu hafta sizleri. Eş veya sevgilinize destek olmalı, onun yalnız olmadığını hissettirmeli. Sizinle ilgili konularda onun size gösterdiği duyarlılık ve hassasiyeti siz de ona göstermeye özen göstermelisiniz. Hafta boyunca fibromiyalji ve anksiyete atakları yaşam kalitenizi düşürsün istemiyorsanız uzman bir hekime danışmalı ve kendinizi rahatlatacak spor, aktivite ve hobilerle ilgilenmeye çalışmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar. Gökyüzü hafta boyunca karşıt burcunuzda durağan konumda olacak Mars'ın yansımasıyla yanlış anlaşılmaların iş ve eğitim hayatınızda ciddi problemlere yol açabileceği konusunda uyarıyor sizleri. Her söylenileni üzerinize alınmamalı, söylenenleri doğru algıladığınızı ise sorgulamalısınız. Aksi takdirde vereceğiniz tepkiler yanlış anlaşılmaların büyümesine ve işin sonunda üzülen tarafın siz olmasına neden olabilir. Sizlere tavsiyem hafta boyunca konuşmalarınızda aldığınız kararlara dikkat etmeli, işinizle, eğitiminizle ilgili konularda eksik gördüğünüz ama kabullenmekte zorlandığınız durumlar varsa bu alanlara biraz daha özen gösterip kendinizi yenileyip geliştirmeyi tercih etmelisiniz. Ayrıca hukuki konularda mücadele eden teraziler bu hafta eksik belgeler ve bir takım değişikliklerden dolayı gecikmelerle karşı karşıya kalabilirler. Paniğe kapılmamalı, bu anlamda işlerinizin takipçisi olmalısınız. Bu hafta yerleşim değişikliği, alım satımlar, özellikle uzun zamandır elinizden çıkarmaya çalıştığınız gayrimenkullerle ilgili son derece karlı alışverişler gerçekleştirebilir, finansal anlamda rahatlayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise haftanın ilk gününden itibaren eş veya sevgilinizin size karşı tutumunu yapıcı yönde değiştirmesi, hatalarının farkına varması ve bununla ilgili pişmanlıklarını davranışlarıyla size hissettirmesi, ilişkinizde yaşanan gerginliklerin iyileşmesine, ilişkinize bir şans verip mutluluğunuzu pekiştirmenize sebebiyet verecektir.
Hafta boyunca sağlıkla ilgili konularda ise özellikle kulaklar, dirsekler ve omuzlarla ilgili hassasiyetlerinize özen göstermeli. Sert sporlarla ilgileniyorsanız bu hafta biraz daha dikkatli ve temkinli olmayı tercih etmelisiniz. Öğrenciler ve çalışanlar teknolojiden doğru faydalanıp erteledikleri pek çok projelerine kabul ettirecekleri enerjilerle karşı karşıyalar. İyi değerlendirin. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren özellikle işinizle ilgili konularda beklediğiniz haberleri alacağınıza, girişimlerinizle ilgili hızlı ilerlemeler kaydedeceğinize dikkat çekmekte. Bu durum birilerini rahatsız edebilir. Güvendiğiniz insanların art niyetli söylemleriyle karşılaşıp duygusal anlamda üzülebilirsiniz. Şimdi bunlara takılıp kalma zamanı değil. Şans sizden yana ilerlerken yapılanma, büyüme ve kazanımları arttırmak olmalı hedefiniz. Bunu yaptığınızda en az seviyede etkilenecek ve motivasyonunuzu kaybetmemeyi başarabileceksiniz. Bu hafta yatırım planları ile ilgili konularda özellikle ortaklıkları olan akrepler acele kararlar vermek finansal anlamda zararlı sonuçlarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. O yüzden aklınıza yatmayan, gerçeklikten uzak her türlü riskli yatırımdan, işten uzak durmanız faydanıza olacaktır. Aileyle ilgili konularda ise yakınlarınızın sağlık sorunları ile ilgili olumlu gelişmeler huzur bulmanızı sağlayacak. Özellikle buna bağlı tartışmalar yaşadığınız kardeş veya büyüklerinizle ilişkilerinizi iyileştirmeyi başaracaksınız. Özel yaşamınızda ise dikkatli olmalısınız. Aşırı derecede bencil ve kıskanç yaklaşımlar içerisinde bulunmak Mars'ın da yansımasıyla gerginlikleri tırmandırabilir ve ilişkinizle ilgili konularda anlık kararlar vermenin karşı tarafın sabrını taşırması sonucu ağır faturasıyla karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olmalı, yıkıcı tavırlardan uzaklaşıp mümkün mertebe karşı tarafı anlamaya çalışmalı, keskin cümleler, yüksek ses tonuyla yaklaşımlar içerisinde olmamaya özenli davranmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Gökyüzü haftanın ilk iki günü sağlığınızla ilgili konularda özellikle psikolojik anlamda rahatsızlıklarınızı önemsemeniz, bu durumun yaşam kalitenizi düşürmesine izin vermemeniz adına uyarıyor sizlere. Her şeyden önce sağlığınız gelmeli. Motivasyonunuz düştüyse, yaşadıklarınız sizi zorladıysa psikolojik anlamda etkilenmiş ve baskı altında hissediyor olabilirsiniz.
Bu durumu iyileştirmeden iş, eğitim ve ailevi konularda aldığınız kararları söylemekten uzak durmanız faydanıza olacaktır. Çarşamba gününden itibarense işle ilgili konularda önemli gelişmeler, beklediğinizden daha iyi şartlarda önemli işbirlikleri gerçekleştirebileceğiniz enerjiler hakim gökyüzünde. Bunları yaparken hassasiyetle ayrıntılara önem vermek ve aklınıza takılan soruları sorgulamak, cevap aramak, işinizle ilgili profesyonelliğinizi ve size muhalefet eden insanların bile hayranlığını, saygınlığını kazanmanızı beraberinde getirebilir. Hafta boyunca bankalarla ilgili konularda kredi çekmek, yatırım planlarıyla ilgili konularda aksaklıklar yaşayabilir. Resmi belgelerde eksiklikler olmasından dolayı gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu durum sizleri endişelendirmemeli. Gözden geçirmeler ve tamamlayacağınız her şey isteklerinizin de gerçekleşmesini sağlayacaktır. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yakınlarıyla beklenmedik gerginlikler yaşayabileceğinize işaret ediyor gökyüzü bu hafta. Sabırlı davranmalı, çok ileriye gitmedikleri takdirde özel hayatınızla ilgili konularda söylemleri pek de dikkate almamalısınız. Aksi takdirde küçük bir kıvılcım karşı tarafın ailesiyle gerginliklerin büyümesine ve bu durumdan özel hayatınızın etkilenmesine yol açabilir. Kontrolü elden bırakmamakta fayda var. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, yenilendiğiniz, fiziksel ve ruhsal anlamda yaşam enerjinizin daha güçlü hale geldiği bir hafta karşılıyor sizleri. Bireysel anlamda yapmayı düşünüp de cesaret edemediğiniz pek çok kararı gerçekleştirebileceğiniz enerjiler söz konusu. Saç şeklinizi değiştirebilir, uzun zamandır yapmayı düşündüğünüz estetik operasyonla rahatsızlıklarınızı gidereceğiniz her türlü işlemin, aktivitenin içerisinde yer alabilirsiniz. Bu hafta ticari ilişkilerinizin güçlendiği, işinizle ilgili konularda sizden kaynaklı hata ve gecikmeleri telafi etmenin saygınlık ve kazanımlar olarak size geri dönüşünü yaşayabilirsiniz. Hafta boyunca aileyle ilgili konularda ise hayır demeyi bilmek, onlarla ortak noktalarda buluşamadığınız konularda ısrarcı davranmadan seyirci olmak, gerginliklerden uzaklaşıp yaşanan tekrarların sona ermesini de beraberinde getirecektir. Bu hafta evinizle ilgili tadilat, yerleşim değişikliği, taşınma, yeni bir şeyler alma gibi düşünceleriniz varsa gökyüzü hepsini gerçekleştirmeniz adına destekliyor sizleri. Özel yaşamınızda ise Eş veya sevgilinizle uzun zaman sonra birbirinizi anlayışla dinleyebileceğiniz, sorunları ortak noktalarda çözümleyip ilişkinin her ikinize de zarar verdiği düşüncesinde ortak bir noktadaysanız yakıp yıkmadan ilişkiyi noktalayabileceğiniz etkiler söz konusu. İlişkilerini sorunsuz bir şekilde devam ettiren oğlaklarsa yakınlarından ve üçüncü şahıslardan kaynaklanan gerginlikleri fark etmenin, birlikte kararlar alıp aynı tepkileri vermenin huzurunu deneyimleyebilirler bu hafta. Sağlıkla ilgili konularda ise olumlu enerjiler söz konusu. Diyete başlayabilir, vücudunuzu esnek ve rahatlatıcı sporların içerisinde yer alıp yaşam kalitenizi arttırabilirsiniz. Ayrıca bu hafta eski dostlarla iletişime geçmek, onlarla özleminizi giderirken işle ilgili konularda karşılıklı fikir alışverişleriyle yeni bir alana yönelmenizi de beraberinde getirebilir. İyi değerlendirin. Güneş yükselen ya da Ay burcu kova olanlar, gökyüzü bu hafta pek çok belirsizlikten uzaklaştırıp özellikle iş ve finansla ilgili konularda kazanılacak netliklerle rahatlayacağınıza, kazanımlarla ilgili konularda yatırım planlarınızı sizi doğru yönlendiren insanların söylemleriyle gerçekleştirebileceğinize işaret etmekte. Yatırım planlarınız uzun vadeli kazanımların ve kendinizi güvende hissetmenin yapı taşlarını oluşturabilir. Bu anlamda kararlarınızı ertelememeniz faydanıza olacak. Fakat ailevi konular ve arkadaşlık ilişkilerinizde kıskanılabilir, sahip olduğunuz şeylerin verdiğiniz emek yok sayılarak farklı konuşulmasıyla hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu durum sizi üzecek olsa da tepkilerinizi nezaketle geciktirmeden vermeniz bu insanların sizinle ilgili negatif enerjilerinin de önüne geçmenizi sağlayacaktır. Hafta boyunca kim dost kim düşman yaşayarak öğreneceğiniz, ilişkilerinizi sadeleştirip sizi gerçekten hak edenlerin kıymetini daha iyi bilip hayatınızda öncelik sıralamanızı yeniden yapılandıracağınız etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin iş hayatında yaşanacak gelişmeler gururlandırıp heyecanlandırabilir sizleri. Emek vermenin, karşılıklı güvenin geri dönüşümünü, ektiğinizi biçme zamanı şimdi. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta özellikle resmi dairelerle ilgili konularda işlerinizin istediği gibi ilerleyeceğine işaret etmekte. Bürokrasiye takılan sorunlarınızı çözümleyebilir, yaptığınız başvurulardan istediğiniz sonuçları almanın heyecanıyla iş hayatınızda uzun zamandır kaybettiğiniz motiveyi yeniden kazanabilirsiniz. Ayrıca hafta boyunca yeniliklere açık olmak, inatçı yaklaşımlar içerisinde bulunmamak, mesleki konularda kazanımları ve popülariteyi yükseltecek enerjiler anlamına geliyor sizler için. Hafta boyunca aile, miras ve taşınmaz mallarla ilgili konularda ise Mars'ın yansıması ve diğer gezegen geçişleriyle gökyüzü Sizi hızlı hareket etmeye çalıştıran kişilere itibar etmemeniz, bu anlamdaki konuları, yapılması gerekenleri detaylandırıp bir sonraki haftaya ertelemenizin faydalı olacağını işaret etmekte. Özel yaşamınızda ise güven problemi yaşıyorsanız, şüpheleriniz varsa üzerine gitmek, kararlı davranmak, kavga çıkartmak yerine gerçekleri bulmaya odaklanmak yanlış kararlar vermenizin önüne geçecek, doğruları keşfedip rahatlamaları da beraberinde getirecektir. Hafta boyunca kendinize zaman ayırmalı, sevdiğiniz bir hobinizle ilgilenmeli, psikolojik anlamda enerjinizin yüksek olmasının hayatınızın tamamına yansıttığı gerçeğini kabullenmelisiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiler hepinize.